Merhaba, bu videomuzda tabloları biçimlendirmeyi öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda nasıl tablo ekleyeceğimizi öğrenmiştik. Bu videomuzda oluşturduğumuz tabloları nasıl biçimlendiririz, renklerini nasıl değiştiririz onlara bakacağız. İlk olarak renkleri değiştirmekle başlayalım. Burada tabloya tıkladığınız zaman yukarıda tablo araçları oluşur. Tasarım ve düzen diye. Renkleri tasarımdan değiştireceğiz. Tasarıma geliyorum. Bakın burada tablo stilleri adı altında değişik stiller vardır. Benimki şu an burada orta stil olan. Altı tıkladığınızda değişik stilleri görebilirsiniz. Birçok seçenek var. Farklı renklerden, farklı şekillerden oluşan. Yine farklı bir tanesini deneyelim. Maviyi seçtik. Burada solda tablo stili seçenekleri var bakın. Üst bilgi satırı, toplam satırı ve şeritli satırlar tikli. Bu tikleri kaldırdığımız zaman nasıl olduğunu görüyorsunuz. Sade bir biçimde. Üst bilgi satırını tikledim ve rengi değişti. Toplam satırı tikledim. Şeritli satırlar bu şekilde rengi değişti. İlk sütun burası. Tekrar tabloya geliyorum. Son sütun ve şeritli sütunları da bu şekilde tıklayarak değiştirebilirsiniz. Bu böyle kalsın. Yine hemen sağda gölgelendirme, kenarlıklar ve efektler var. Buradan da ayarlayabilirsiniz ama ilk önce tablomuzun hepsinin seçili olması gerekiyor. Tabloyu aşağı kaydıralım. Gölgelendirmeye geldim. Buradan renklerini yine değiştirebilirsiniz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Gradyandan bakın gradyanlı yapabilirsiniz veya koyu oluşturabilirsiniz. Dokudan değişik farklı dokular ekleyerek ilginç hale de getirebilirsiniz. Bakın. Yine kenarlıklardan tüm kenarlıkları seçebilirsiniz ya da sadece sol, sağ gibi hepsini. Aşağıda efektlerden hücre eğimi, bakın eğimli olabilir. Gölgeli yapabilirsiniz. İç ve dış perspektiflerden farklı. Yansımayla yansıma çeşitlerini de burada görüyorsunuz. Yansımalı tablolar da yapabilirsiniz. İsterseniz bu değişiklikleri tablonun tümünü seçerek yapabilir ya da direkt örneğin şu 3 satırı ya da şu 3 sütunu seçerek de yapabilirsiniz. Örneğin burada şurayı seçelim ve burada yukarıda düzen kısmına geldiğimizde bakın ortalayabiliriz. Sağ hizalı, sola hizalı ya da Dikey ortalı, aşağı ve de yukarı ortalı yapabilirsiniz. Metin yönünü bu şekilde değiştirebilirsiniz. Yığın ya da yatayda kalsın. Ve yine aynı şekilde hücre kenar boşluklarını buradan ayarlayabilirsiniz. Ya da özel kendinizin belirlediği kenar boşluklarını da yapabilirsiniz. Normale dönelim. Görüyorsunuz tablomuz bu şekilde oluştu. Aşağıda daha yer var. İsterseniz buradan tutup tablomuzu istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. Tabloyu buradan taşıyabilirsiniz bu şekilde. Tekrar yukarı çıkalım. Veya yine sağdan soldan genişletebilirsiniz. Slide'da tıkladığınız zaman nasıl göründüğü böyledir. Bu şekilde oluştu. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi slide'a tablo eklemek ve bu tablolar üzerinde değişiklik yapmak gayet kolay.